Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı ve Yıldız Teknik Üniversitesi Hareketlilik Sistemleri Araştırma Merkezi Mobilty Lab tarafından düzenlenen Mobilty Lab tanıtım çalışmalarına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Saygıdeğer misafirler, bugün burada ülkemizde tanıtımı yapılan Mobilty Lab, Türkiye'de ulaşımın çehresi değişirken kent yaşamının kalitesini artıracak insan odaklı, yenilikçi, dinamik, verimli, çevreci, mikro hareketlilik araçlarının yaygınlaşmasına öncülük edecek bir proje. Bu kapsamda Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Adil Karaismailoğlu, Yıldız Teknik Üniversitesi Hareketlilik Sistemleri Araştırma Merkezi Mobilty Lab'in kuruluşuna destek vererek Türkiye'de devlet, akademi, özel sektör işbirliğinde mikro mobilite konusunda Ar-Ge faaliyetlerinin başlatılmasına liderlik edecektir. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı vizyonu içinde yer alan hareketliliğin artırılması ve mikro hareketlilik sistemlerinin güvenli bir biçimde yaygınlaşması hedefi doğrultusunda burada gerçekleştirilen Mobilty Lab tanıtım çalıştayının dair konuşmalarını yapmak üzere üniversitemizin rektörü Profesör Doktor Sayın Tamer Yılmaz'ı huzurlarınızda kürsüye davet ediyorum.
Sayın Bakanım, Sayın Bakan Yardımcım, değerli genel müdürlerim, sevgili akademisyen arkadaşlarım, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün Yıldız Teknik Üniversitesi için ve Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımız için bir işbirliğinin temellerini attığımız gün olarak bence tarihe geçecek. İçinde bulunduğumuz mekan önemli bir mekan. 1453'te Fatih Sultan Mehmet Han'ın otağını kurduğu, aslında hareketliliği başlattığı bir alan olarak ben burayı öngörüyorum. Buradan da büyük bir mobility, hareketlilik hareketi başlatmış oluyoruz. Çok değerli konuklar, Yıldız Teknik Üniversitesi 1911 yılında kurulmuş 109 yıllık köklü bir üniversite. Yaklaşık 37 bin öğrenci, 3 bin personel, bunların 2000'e yakını akademik personelle eğitim öğretime devam ediyor. Tabii üniversitelerin üç temel görevi var. Eğitim öğretimi çok iyi yapmak, topluma hizmet etmek temel görevlerimizden bir tanesi. Ama çok önemli temel görevi de araştırma geliştirme yapmak, sektöre, sanayiye, kamuya proje üretmektir. Yıldız Teknik Üniversitesi burada da başarılı olmuş, lider olmuş üniversitelerimizden bir tanesi. Bir araştırma üniversitesi öncelikle. Daha sonra Türkiye'nin en iyi teknoparkı, en üretken teknoparkına sahip. Yüzlerce proje üreten, ulusal ve uluslararası fonu hem ülkemize hem üniversitesine çeken ciddi bir altyapıya sahip üniversiteyiz. Değerli Bakanım, Yıldız Teknik Üniversitesi'nde 11 fakülteyle ve 62 bölümle eğitim öğretim yapıyoruz. Eğitim öğretim hizmeti yapıyoruz. Bu Eğitim öğretim hizmeti içerisinde araştırma geliştirmeye önemli katkılar sunuyoruz. Bunu anlamanın bir takım yolları var, bir takım rakamları var. Bakmamız gereken rakamlar doktora öğrenci sayısı. Eğer bir üniversitede doktora öğrenci sayısı belli bir seviyenin üzerindeyse orada araştırma yapıldığını anlayabilirsin. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde öğrencilerimizin toplam öğrencimizin %7'den fazlası doktora öğrencisi. Bu bizim araştırma potansiyelimizi gösteriyor. Yine yapılan yayınlara, üretilen projelere baktığımız zaman Yıldız Teknik Üniversitesi'nin araştırma potansiyelini görme şansımız var. Değerli Bakanım, teşriflerinizle çok onurlandık, çok mutlu olduk, heyecanlıyız. Ciddi bir altyapı çalışması yaptık. Yüzlerce akademisyenimiz bu Mobility Lab içerisinde çalışmak üzere heyecanlı. Parçacıl bir takım projeler vardı. Onları bir çatı altında sayenizde birleştiriyoruz. Sizin de desteğinizle artık gösterdiğiniz hedefte bütün bu projeleri mobility alanına yönlendirmek için hazırız. Değerli Bakanım, birazdan müsaadenizle bir protokol imzasına geçeceğiz. Bu protokol imzasında ben işbirliğimizin kapsamını buradaki katılımcılara müsaadenizle paylaşmak istiyorum. İşbirliğimizin amacı, Ulusal Hareketlilik Stratejisi ve Eylem Planı çerçevesinde ortaya çıkabilecek Ar-Ge ve mühendislik çalışmalarını yapmak, projeler üretmek. Şehir yaşamına hareket ve özgürlük katan yeni nesil hareketlilik sistemlerinin geleceğine yön vermek. Emniyet, verimlilik, çevreye duyarlılık, sürüş deneyimi açısından bu hizmeti alanlar ve hizmet sağlayıcılar için araştırma ve geliştirme yapmak. Yeni nesil hareketlilik sistemlerinin sağladığı kazanımların güvence altına alınması ve gerekli düzenlemelerin yapılmasına yönelik teknik ve mühendislik çalışmaları üretmek. Ulusal düzeyde erişebilirliği artıracak hareket kabiliyeti kısıtlı bireylerin günlük hayatlarını kolaylaştıran projeler üretmek olarak özetleyebiliriz. Değerli Bakanım, saygıdeğer misafirler, bu birlikteliğin ülkemiz için, Türk ulaştırma ve altyapı ekosistemi için hayırlı olmasını diliyorum. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Konuşmalarını gerçekleştiren Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Sayın Tamer Yılmaz'a teşekkürlerimizi sunuyor ve hitaplarını gerçekleştirmek üzere Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Adil Karaismailoğlu'nu kürsüye davet ediyoruz.
Buyurun.
Değerli arkadaşlar, bugün burada devlet ve üniversite işbirliğinin en güzel örneklerinden birini veriyoruz. Bu amaçla sizlerle birlikte olmaktan ve öğrencilerimizle, hocalarımızla el ele vererek ülkemizde bilimin geleceğine katkı yapabilmekten büyük bir onur duyuyoruz. İnşallah Yıldız Teknik Üniversitesi ile birlikte hayata geçirdiğimiz Hareketlilik Sistemleri Araştırma Merkezi Mobilty Lab, başarılı gençlerimiz için sunduğu Ar-Ge imkanlarıyla kendi teknolojisini üreten bir Türkiye olmamız yolunda büyük katkılar ortaya koyacaktır. Her alanda olduğu gibi ulaştırma ve haberleşme alanlarında da kullandığımız araç ve teknolojilerin yerlilik oranları bizim için çok önemli bir başarı kriteri. Gençlerimiz bu çatı altında bu büyük hedeflere destek vermiş olacaklar. Umuyoruz ki ülkemizin bilim dünyasında adını duyuracak buluşlar, yeni teknolojiler, yaklaşımlar bu güzel akademik iklimden doğacak. Bizler de Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak hareketlilik, bir başka deyişle mobilite kavramını çok önemsiyor, milli ulaşım ve altyapı politikamız içerisinde çok önemli bir başlık olarak ele alıyoruz. İnsan, yük ve data hareketliliğinin hızlı, verimli, güvenli ve çevreci bir yaklaşımla sağlanmasının sorumluluk alanımızda görerek dünya ile eş zamanlı olarak tüm yenilik ve gelişmeleri ülkemize adapte ediyoruz. Makro ölçekte dünya ve bölgemizde bizleri bağlayan kara, hava, deniz ve demir yollarımızda dijitalleşme uygulamalarını ve ulaşım sistemlerini adapte etmeye başladık. Geçtiğimiz günlerde yayınladığımız Akıllı Ulaşım Sistemleri Strateji Belgesi ve 2020-2023 Eylem Planı'nda hedeflerimizi net olarak ifade ettik. Kentlerimize ve kent içi hareketliliğe baktığımızda da ulaşım planlaması ve regülasyonlarda insan odaklı, bütüncül bir vizyon oluşturmak için çalışıyoruz. Bu kapsamda üniversiteler, özel sektör ve kamudaki paydaşlarımızla bir araya gelerek Eylül ayı içinde bir mikro hareketlilik sistemleri ortak akıl toplantısı düzenledik. Bu toplantıda bu alanda yapılacak düzenlemeler hususunda paydaşlarımızın görüşlerinden yararlandık. Söz konusu görüşler ışığında mikro hareketlilik sistemleri yönetmeliğimizi tamamladık. En kısa zamanda yürürlüğe girecek, böylelikle mikro hareketlilik araçları ile verilen hizmet sunumu süreçlerinde güvenlik, rekabet ve sürdürülebilir boyutlarını denetlenebilir bir çerçeveye almış olacağız. Değerli katılımcılar, şehirlerin hızla artan nüfusu, teknolojinin gelişimiyle beraber bireylerin ve yüklerin kısa ve uzun mesafeli hareketlerinde paradigma değişikliği yaşanmaktadır.
Rakamlarda bu değişime işaret etmektedir. Son 18 yılda taşıt sayımızda %164'lük bir artış gerçekleşti. 2020'de toplam araç sayımız 23 milyon 650 bin aştı. Mevcut araç sayımızın %54'ü otomobillerden oluşuyor. 2003 yılında 4 milyon 700 bin otomobil varken Ağustos 2020 itibariyle bu sayı 2.7 kat artarak 12 milyon 800 bine çıktı. Hareketlilik sektörel bazda çok ciddi ele alacağımız ve yakın gelecekte kendisinden fazlasıyla bahsedilen bir kavram haline gelecektir. Zira hareketlilik artık tek bir ulaşım moduyla, tek bir araçla değil, birçok alternatifin bir arada kullanabildiği bütünleşik bir yapıda ele alınacak. Diğer yandan hareketlilik teknik bir konu olduğu kadar sosyal bilimler, mühendislik, lojistik gibi birçok dalın bilimsel alanı ihtiva eden bir konu. Bu konuda multidisipliner bir yaklaşımın geliştirebilmesi, gelecek öngörülerimizi sağlıklı bir şekilde ele alabilmek çok önemli. Bakanlık olarak bizler de makro ölçekli bir bakış açısını ancak akademi dünyasıyla kuracağımız ortaklık ve işbirliğimizde sayesinde elde edebileceğiz. Bu kapsamda Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımız ve Yıldız Teknik Üniversitesi şehrimizde ulaşımın çehresini değiştiren, insanların kentsel ve ulusal düzeyde hareketlilik davranışlarını farklılaştıran hareketlilik sistemleri üzerine bilimsel çalışmalar yürütecektir. Ayrıca bizler de bakanlık olarak ulusal hareketlilik stratejimizi ve bu alana yönelik eylem planımızı oluşturmak için çalışmalarımıza başladık. Çevreci, etkin, sürdürülebilir ve erişilebilir bir hareketlilik sisteminin ulusal düzeyde kurulması için gerekli Ar-Ge ve mühendislik faaliyetlerinin yürütülmesi, yerli ve milli tasarım projelerinin üretilmesini hedefliyoruz. Yerli skuterlarımızı üretmek yakın gelecekte neden mümkün olmasın? Kıymetli konuklar, günümüzde geleneksel ulaşım sistemlerinin yerini çevreci, alternatif yakıtlı, paylaşımlı, otonom, sürüş konforu ve emniyetli artırılmış yeni nesil hareketlilik sistemleri almaktadır. Kent içi ulaşımda geleneksel erişim yöntemlerinin yanında elektrikli skuterlar, elektrikli araçlar, otonom araçlar, uçan araçlar ve dronlar gözle görülür derecede varlıklarını hissediyorlar. Türkiye'de 35 binin üzerinde e-skuter bulunmakta ve 3 milyon vatandaşımız bu araçları aktif olarak kullanmaktadır. Özellikle Covid-19 salgını nedeniyle vatandaşlarımız kısa mesafe hareketlerini toplu taşıma araçları yerine mikro mobilite araçları ile gerçekleştirmeye çalışmaktadırlar. Bu araçlar üzerinde detaylı çalışmalar gerçekleştirildiği takdirde dezavantajlı yolcularımız için çeşitli olanaklar sağlayabiliriz.
İşbirliğimiz kapsamında kurulacak bu merkezde ulaşımda erişilebilir konusunda da çalışacağız ve her adımda farklılıkları ortadan kaldırmaya yönelik çözümler oluşturacağız. Bu şekilde hareket kabiliyeti kısıtlı, engelli, yaşlı, bebek arabalı, seyahat etme zorunlu olan vatandaşlarımızın yaşam kalitesini artırarak hayatlarını kolaylaştıracak projeler ortaya koyacağız. Değerli arkadaşlar, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımız tarafından hazırlanan Akıllı Ulaşım Sistemleri Strateji Belgesi ve 2020-2023 Eylem Planı ile Mikro Hareketlilik Sistemleri Yönetmeliğimiz ülkemizde ulaşımda devrim niteliği taşımaktadır. Devletin bu alanlarda destekleyici ve düzenleyici konumunun insan ve çevre odaklı yaklaşımının paydaşlarımızdan olduğu gibi gençlerimizden ve vatandaşlarımızdan da destek bulacağına eminiz. Hedefimiz tüm ulaşım modlarında seyahat sürelerinin azaltılması, trafik güvenliğinin artırılması, yol kapasitemizin verimli kullanılması, hareketliliğin artırılması, enerjinin verimli kullanılması ve çevreye zararın azaltılması. Yaptığımız her çalışma ülkemize, geleceğimize, insanıma refah kazandırmaktır. Sayın Cumhurbaşkanımız önderliğinde ülkemiz için koyduğumuz hedeflere genç nesillerin de aklı, inancı ve desteğiyle ulaşacağız. Özel sektörümüzün de Hareketlilik Sistemleri Araştırma Merkezi Mobility Lab'e destek vereceğine inancım tamdır. Sözlerime son verirken işbirliğimizin hayırlı sonuçlara vesile olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Konuşmalarını gerçekleştiren Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Sayın Adil Karaismailoğlu'na teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sayın Bakanımızı bir müddet daha misafir edeceğiz. Şimdi ise proje imza törenimiz gerçekleşecek. Sayın Rektörümüzü de kürsüye davet ediyoruz. Kıymetli misafirler, Türkiye'de ulaşımın çehresi değişirken kent yaşamının kalitesini artıracak, insan odaklı, yenilikçi, dinamik, verimli, çevreci mikro hareketlilik araçlarının yaygınlaşmasına öncülük edecek Mobility Lab'in hayırlara vesile olmasını diliyor. Özellikle Türkiye'de devlet, akademi, özel sektör işbirliğinde mikro mobilite konusunda Ar-Ge faaliyetlerin başlatılmasına liderlik edeceğini de bir kez daha vurguluyoruz.
Sayın Rektörümüzün Sayın Bakanımıza bir hediye takdimi olacak. Programımızı burada noktalıyoruz. Katılımlarınız için hepinize teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ulaşımın ayrılmaz parçası olan mikro hareketlilik sistemleri, tüm dünyadaki sektör paydaşlarının katılımıyla odak grup toplantılarında mobilite, lojistik ve dijitalleşme ekseninde şekillendi. Bakanımız Sayın Adil Karaismailoğlu'nun katılımıyla gerçekleştirilen mikro hareketlilik çalıştayında e-scooter ve elektrikli bisikletin geleceği ve standartları için yeni bir yönetmelik hazırlandı. Şimdi de Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı ve Yıldız Teknik Üniversitesi işbirliği ile teorinin pratiğe dönüşmesinde önemli bir rolü olacak Mobilty Lab kuruluyor. Hareketlilik Sistemleri Araştırma Merkezi Mobilty Lab, kendi teknolojisini kendi üreten bir Türkiye için mikro hareketlilik sistemlerinin geleceğine katkı sunmaya hazırlanıyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı. Büyüyen şehirler için